Tamire Gel kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an bilgisayarımıza format atmaya çalışıyoruz ama bilgisayar gördüğünüz üzere yüklenecek sürücüyü seçin diyor. Ama mevcutta gördüğünüz gibi sürücü falan yok. Yani Windows'u yükleyeceğimiz yeri bulamıyor. Şu an USB'den format atmaya çalışıyoruz. Burada yapacağınız iş çok basit. Gördüğünüz gibi hiçbir aygıt sürücüsü bulunamadı dedi. Çok basit bir işlemle bu işi çözeceğiz. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Çıkmak istediğinize emin misiniz diyor. Evet diyor. Şu an yükle ekranına geri döndük. Sadece yapmanız gereken hali hazırdaki USB'yi alıp anakartın dahil olduğu başka bir yere takmak. Şu an yan tarafa taktım ve tekrar yükle diyorum. Anahtarım yok diyorum. Bir anahtarımız yok, evet. Windows 10 Pro yükleyeceğiz. İleri. Lisans koşullarını kabul ediyoruz. İleri. Gelişmiş yükle. Gördüğünüz gibi şu anda sürücüyü buldu. Burada tamamen format atmak istiyorsanız bütün gördüğünüz sürücü içindeki dosyaları silebilirsiniz. Eğer hali hazırda CD diye ayırmışsanız eğer o zaten burada gigabyte olarak da görünecektir. Ona göre ayrım yapabilirsiniz. Ben tamamen formatlayacağım. Tamamen boşaltıyorum içini. Şu an içinde 120 GB bir SSD var. Şimdi ileri deyip Windows'un kurulumuna devam ediyoruz. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Eğer size de yardımcı olduysam lütfen kanalıma abone olup bir like atabilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.